كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi kıymetli kardeşlerimiz, biliyorsunuz maalesef bir cephede savaşıyoruz biz. Ne cephesi bu? Bid'at ehline karşı savaşıyoruz. Ateistlere karşı savaşıyoruz. Deistlere karşı savaşıyoruz. Ve maalesef bunların en tehlikelisi olan, bak yani karşımızdaki biz ehli sünnet Müslümanların, tüm Müslümanların karşısındaki en büyük tehlike Vahabiler. Evet, günümüz Vahabileri, IŞİD kafalılar, İngiliz kafalılar, İngilizlerin kurduğu, evet İngilizlerin kurduğu bu Vahabi düzeni maalesef birçok canı, birçok Müslümanı şehit ettiler. Evet. Elhamdülillah aslında hani bir bakıma düşündüğün zaman Müslümanlar şehit oluyor. Ama işte kim bunlar? Bunları senelerdir anlatıyoruz. Hatta ve hatta bizim bu sohbetleri, bu ekranlara, bu cemaat olarak anlatmamıza bu Vahabiler aslında bir bakıma da sebep oldu. Evet. Çünkü o kadar çok artık yayıldılar ve azdılar ki bunlara birinin dur demesi lazım. Bakın kıymetli kardeşlerim, bunların ne kadar tehlikeli olduğunu anlamanız için inşallah bir önemli mesele var, onu konuşacağız. Bakın YouTube'da Genç Hoca'da bir kardeşimiz var. Allah Celle Celaluhu kendisinden razı olsun. Ehli sünnet güzel bir kardeşimizdir. Onun YouTube sayfasında bir video yayınlandı. O yayınlanan videoda bu Ebu Hanzala denen IŞİD'li teröristin, evet IŞİD'li teröristin daha önce cemaatinde bulunan, onun yanında bulunan bir kişi tövbe ediyor. Elhamdülillah ehli sünnet tarafına geçiyor. Evet. Ve o kişinin anlatmış olduğu şeyleri inanın insanın kanını donduracak şeyler anlattı. Yani videoyu biraz izledim. Aman dedim ya Rabbi, bunlar nasıl bir pislik. Bunlar nasıl büyük bir, bak o kadar büyük bir pislik ki bunlar. İnşallah anlattığımız zaman anlatacaksınız, anlayacaksınız. Siz de anlatacaksınız, anlatın. Bak anlayın, anlatın. Çünkü insanlar bunları tanısın. Bu kişi diyor ki ben diyor Ebu Hanzala'nın yanındaydım. İlk başta diyor insanları diyor tekfir etmeye başladık. Etrafımızdaki insanları tekfir etmeye başladık. Yani o kafir, bu kafir, şu kafir. Ve onlar bize diyorlardı ki diyor mesela, onlar diyorlarmış ki size sorarlarsa biz İsmailağa cemaatindeniz deyin diyorlarmış insanlara. Evet. Ama normalde IŞİD'ci, yani Ebu Hanzala'nın grubundan.
Ama sorarlarsa biz İsmail Ağa'danız deyin diyorlarmış. Ve diyor biz diyor ne kadar Müslüman varsa hepsini tekfir etmeye başladık. Evet. Ve daha sonra diyor insanlar arasında diyor insan seçip selam vermeye başladık. Sadece kendi seçtiğimiz insanlara, kendi belirlediğimiz insanlara selam vermeye başladık. Allah Celle Celaluhu'nun hükmünü ayaklar altına almaktır bu. Niye? Selam vermek sünnettir, almak farzdır. Almak Allah Celle Celaluhu'nun emridir. O selamı alacaksın. Bunlar selamı bile verirken insan seçer hale gelmişler. Biz diyor o kadar tehlikeli hale geldi ki bakın kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için şurayı iyi bir dinleyin. Bakın bu kardeş diyorum çünkü elhamdülillah doğru yolu bulmuş. Bizim safımıza geçmiş. Yani bizim safımız derken Müslüman safına, ehli sünnet safına geçmiş. Evet. Yani bunlar herkesi tekfir eden adama kimse kusura bakmasın yani. Ona kafir, buna kafir, ona zındık, buna zındık diyen adama, ayetleri kafasına göre yorumlayan adama kolay kolay Müslüman diyemeyiz. Evet. Elhamdülillah bu kardeş doğru yolu bulmuş diyelim. He. Bakın bu şahıs diyor ki ben diyor Ebu Hanzala'nın yanındayken öyle bir hale geldim ki, bakın öyle bir hale geldim ki diyor, gece teheccüde kalkardım. Teheccüde öyle ağlar, öyle ağlardım ki diyor, bak namaz kılıyor peşine ağlıyor ve diyor ki yalvarıyordum. Ya Rabbi ne olur bana İsmailağa cemaatinin lideri olan Mahmud Efendi'yi öldürüp, bak öldürüp onun diyor kafasını kesip bizim diyor cemaate diyor bizim mescidin ortasına getirmeyi diyor bana nasip et diyecek hale geldim diyor. Bak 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 işe bak, kafaya bak, zihniyete bak. Bunu adam kendi ağzıyla söylüyor. Biz boşuna mı diyoruz eğer Allah muhafaza bunlar olur da bir yerlere gelirse ilk önce bizi kesecek diyoruz. Bunların dertleri Müslümanlarla. Bunlar hiçbir zaman İsrail'e, İngiltere, İran'a, Amerika'ya saldırmaz. Bunlar her zaman Müslümanlara saldırır. Irak'ta, Suriye'de az mı Müslüman kestiler? Türkiye'de az mı operasyon yaptılar? Bu Ebu Haris denen Vahabi IŞİD'ci ne dedi? Eğer biz dedi başa gelirsek siz dedi yani işin Türkçesi canlı kalabileceğinizi mi zannediyorsunuz dedi. Aynen bu kelimeyi kullandı kardeşim. Videolarıyla, belgeleriyle YouTube'da mevcut. Evet, bu arkadaş devamlı diyor ki dua ediyorum ya Rabbi bana nasip et ben menzil cemaatinin içine gireyim. Menzil cemaatinin içinde canlı bomba olayım ve kendimi menzil cemaati içinde patlatayım. Bak bak kafaya bak kafaya kardeşim. Adamların derdine bak. Adamların tek bir derdi var. Adam diyor ki kardeşim ben diyor İsmail'e gideyim. Mahmud Efendi'nin diyor tövbe haşa ve kella ya Rabbi söylerken utanıyorum ama maalesef bunları duyun diye anlatıyoruz. Bunları duymanız lazım. Bunları bilmeniz lazım. Bakın biz kimlerle uğraşıyoruz.
Adam diyor ki kafasını kesip bizim diyor cemaatin de mescidin ortasına getirip gurur duyacaktım. Bakın karşımızda bak aynen böyle diyor. Karşımızdaki en büyük kafirin diyor kafasını kesip size getirdim diye kendimle gurur duyacaktım diyor. O hale geldim diyor. Karşısındaki en büyük kafir gördüğü dediği zat Allah dostu Mahmud Efendi Hazretleri. Görüyorsunuz da menzile gideceğim, kendimi patlatacağım. İşte kardeşim Allah rızası için diyoruz ki bunların peşine giden kardeşler, bunlar bu zihniyette insanlar. Ama elhamdülillah bu kardeşimiz tövbe etmiş, kendine gelmiş ve pişman olmuş. Ve dedik ya genç hoca kardeşimizin sayfasında bu video daha da devamı gelecekmiş yani. Adamın artık nasıl planları, nasıl bir projeleri varsa gerisini artık siz hesap edin. Kardeşim Allah için uyarıyoruz. Allah rızası için konuşuyoruz ya. Ya kim isteyebilir? Gideyim bir adamın kafasını keseyim, gideyim bilmem neleri patlatayım. Gideyim. Ya hangi Müslüman bunu isteyebilir? Hangi sahabi yaptı? Hangi evliya Allah yaptı? Hangi tabi'in yaptı? Hangi tebe'ut tabi'in yaptı? Allah rızası için uyarıyoruz. Bakın kıymetli kardeşlerim, bunların zihniyeti çok bozuk. O kadar bozuk zihniyetli insan ki bunlar. Ben bu videoyu izlerken bir şeye denk geldim. Bu hani bu YouTube'da bir video izlerken bir şey önerir. Başka bir video önerir. Ona en yakın olan bir video önerir YouTube. Baktım altta başlıkta şöyle yazıyor. Kerem Önder'den genç tağuta, yani bu genç hocaya sözde bizim genç hocaya diyor ki genç tağut yazmışlar. Genç tağuta reddiye yazmışlar. Dedim Allah Allah ne alaka, bir bakalım. Kerem Önder Hoca'yla genç hocanın iki videosunu kesmişler, kırpmışlar, montajlamışlar. Sanki Kerem Önder Hoca o videoda genç hocaya reddiye yapıyor aklı sıra. İşte öyle karıştırmışlar insanlara. Bakın bak. Şimdi bazıları diyecek ki yani ne alaka, buna inanan var mı? Bakın videonun altındaki yorumları not aldım. Allah için iyi dinleyin. Bak adamlardaki kafaya bak. O videoyu, Kerem Önder'in o videosunu inanıp da gerçekten genç hocaya reddi yaptığı inanıp da altına yazılan yorumlara bakın. Evet. Kerem Önder hakkı söylemiş, daha tabi olmamış herhalde. Yani doğruları söylemiş ama herhalde daha bizim saflarımıza geçmemiş diyor. Yani adamlar buna inanmış. Kerem Önder'i Vahabi oldu zannetmişler. Bak. Devamı bak. Kerem Önder düzelmiş mi? Bak videoyu gerçek zannediyorlar. Kerem Önder'i genç hocaya reddi yaptığını zannediyorlar. Diyorlar ki Kerem Önder düzelmiş mi? Bak devama bak bak. Diyor ki Kerem Önder iman mı etti?
<laughs> Komediye bak, komediye. Kerem Önder iman mı etti? Tövbe haşa, sen Kerem Önder Müslüman değilmiş. İşte bunlara göre zaten bunlardan olmayan herkes kafir. Evet. Kıymetli kardeşlerim, boşuna mı söylüyoruz? Bunlar bu 80 milyonu tekfir etti ya. Şu ülkede diyor adam, aynen böyle söylüyor. Hudutta nöbet bekleyen asker diyor ölürse kafirdir. Askere kafir diyor. Polise kafir diyor. Ne şehidi diyor ya. Bunlar kafir diyor. Bu kafa. Bak. Devamı başka bir yorum. Diyor ki Kerem Önder tövbe mi etmiş? Ya görüyor musunuz? İnsanları nasıl zehirliyorlar? İnsanları nasıl kandırıyorlar? İnsanların zihniyle nasıl oynuyorlar? Manipülasyonda bunlar usta. Evet. Bunlar insanların kafasını o kadar çok karıştırmayı seviyor ki insanlar bunların ahvallerini gerçek zannediyor. Kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli mesele. Allah için konuşuyoruz. Allah için uyarıyoruz. Şunların peşine gidilir mi ya? Onu öldüreceğim, bunu öldüreceğim, onu asacağım, bunu keseceğim, orayı patlatacağım, burayı yakacağım. O kafir, bu kafir, o zındık. Ya memlekette Müslüman kalmadı mı ya? Bu nasıl iştir? Allah rızası için uyarıyoruz. Bunların peşine gitmeyin. Bakın ehli sünnet hocalarımız var. Ehli sünnet cemaatler var. Bunları tek tek isim isim hatta açıkladık. İsim isim. İnşallah Allah Celle Celal bu kardeşimiz gibi bunların peşine giden diğer saf, masum kardeşlerimizi de bunların tuzağından kurtarır. Allah Celle Celaluhu bunları da helak etsin, yok etsin. Amin. Evet. Bunlar çünkü mealcilerden daha tehlikeli. Bunlar kafirden daha tehlikeli. Bunlar Müslüman ağzıyla konuşuyor. Allah iman selamet versin. Amin.